Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Altını Çiziyorum programında yeniden huzurlarınızdayız. Yine sizler için çok güzel bir kitap seçtik. Bugün 2012 yılında Timaş Yayınlarından çıkan Nazan Bekiroğlu imzalı Nar Ağacı isimli eseri tanıtacağız sizlere. Nazan Bekiroğlu Trabzon doğumlu ve şu anda hala Trabzon'da ikamet eden bir yazar. Çok derinlikli cümleleri var ve kendini bize kalbiyle yaşayanlar zümresinden olarak tanıtıyor. Yazılarını, kitaplarını okuyan okuyucularının gözünden Nazan Bekiroğlu tarihin içerisinde yürüyen ve o dönemin şartlarıyla bu dönemin imkanlarını bir araya getiren, çok kıymetli cümlelere imza atan, gerçekten anlattığı kahramanları birebir yaşatan, okuyucuya hissettiren bir yazar. Kitaplarının hacmi insanları korkutsa da gördüğünüz üzere biraz kalın bir kitap. İçerik açısından çok kıymetli, okuyana tekrar okuma isteği hissettiren, kitabı elinden bırakamayan okurlar için bir kez daha okumayı mutlaka düşündüren harika, çok değerli bir kalem. Nar Ağacı isimli kitapta aşk içinde aşk, tehcir içinde tehcir, savaş içinde savaş, tarih içinde tarih görüyoruz sevgili arkadaşlar. Nazan Bekiroğlu bugünü geçmişle, geçmişi biraz daha eski bir geçmişle ustalıkla bir araya getiriyor. Romanın kahramanları Settarhan ile Zehra'nın hikayesi ne zaman kesişecek, ne zaman bir araya gelecekler diye heyecanla bekliyor insan. Bu öykü aslında yazarın, daha doğrusu roman kahramanının dedesinin vefatının ikinci günü buldukları bir mektupla başlıyor. Mektup çok eski bir tarihte kendilerine ulaştırılmış. Bu roman Tebriz, Tiflis, Batum, İstanbul, Trabzon hattında geçen bir roman ve o dönemin şartlarında özellikle Balkan Savaşları ile Birinci Dünya Savaşı arasındaki dönemde insanların ne kadar büyük sıkıntılar çektiklerini, ne kadar büyük acılar yaşadıklarını ustalıkla onların ağzından kaleme almış bir eser. İnsanlar malumunuz içinde yaşadıkları dönem dışında başka şartları algılamakta biraz sıkıntı duyarlar. Bu vatan hep bu şekilde değildi. Bu imkanlar hep aynı şekilde sunulmadı insanlara tarih boyunca. Çok büyük acılar çekildi, çok büyük bedeller ödendi. Biz bugün bu vatanda daha sakin, daha sükunetle yaşayabilelim diye. Aslında huzurumuzun işçisi onlar. Allah hepsinin terazisini bol ve bereketli kılsın. Çünkü o insanların ödediği bedel, o insanların vatan sevgisi sayesinde biz bugün daha huzurlu, daha mutlu yaşıyoruz bu ülkede. Savaş yıllarını ustalıkla ele alan, insanların çektiği acıları çok büyük bir derinlikle dile getiren bir kitap bu kitap.
Gençlerin, çocukların mutlaka okuması gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi insanlar yaşadıkları dönemin şartlarını sadece algılayabiliyorlar. Geçmişi, geçmişteki acıları, ödenen bedelleri algılayabilmek pek mümkün olmayabiliyor bizim açımızdan. Ama bu vatanın bize nasıl bırakıldığını, nasıl emanet edildiğini, nasıl devralındığını bilmek aslında hepimize iyi gelecek. Çünkü pek çok kahraman var ve pek çok kahramanın dilinden anlatılmış aslında. Tabii bir başka önemli tarafı da bu kitabın hem dönemin şartlarını ele alırken hem de kültürel varlıkları dile getiriyor. Yani insanların o dönemdeki kültürel yapısını, birbirlerine olan ilgilerini, şefkatlerini, birbirleriyle olan diyaloglarını, yakınlıklarını, merhametlerini tabir caizse çok ustalıkla çok güzel bir şekilde ele alıyor. Bizim sanırım bugün en çok ihtiyacımız olan, en çok kaybımız olan merhamet duygusunu, birlikte bir vatanı vatan eylemeyi içsellikle dile getirdiği için bizim de içselleştirmemize sebep oluyor diye düşünüyorum. Hepsinin bir yarası vardı diyor Settarhan. Settarhan dağdayken bu cümleleri sarf ediyor. Dağa sığınmışken tehcir esnasında dağdaki insanları anlatıyor. Memleketini kurtarmak için silahlı mücadele etmek zorunda kalan Osmanlı insanlarını anlatıyor. Ve her biri ayrı yerden kanamıştı. Kimi gözünün önünde çocuğunun ipe çekildiğini görmüştü. Kimi karısının, kız kardeşinin, kızının başına gelen daha fazlasını. Kimi anasının, babasının diz çöktürülüp yalvartıldığını görmek de hepsinin ortak anısı ve kan hepsine o ortak yürek acısından pompalanıyordu. Katlanılmaz acıları vardı bir, bir de kendileri. Böyle bir acıyı ancak daha güçlü bir acı susturabilirdi. Onun da yolu ancak dağlardan geçerdi. Soğuk da, açlık da, yorgunluk da kurşun gibi onlara işlemez değildi. Ama şu yürek ve şu gözlerin gördükleri, şu kulakların işittikleri var ya, bir parça unutmak uğruna daha fazla acıtacak her belaya dünden razılardı. Ancak kan temizlerdi böylesi hatıraları. Bu ateş ancak yaktığı yerden söndürülebilirdi. Kanın ancak kanla yıkandığı bir dünyanın nizamında gözünün önünde ciğerinin parçası doğrananlar için önce kim başlattı anlamı kalmayan bir soruydu artık. Ateşin düştüğü yeri yaktığı malum mesele olduğundan hiçbirinin olayların evvelini, sonrasını, sebebini, sonucunu düşünecek hali yoktu. Hiç kimse kendisini bir başkasının yerine koymuyordu bu yüzden ve hiçbiri kendilerini bu dağa çıkaranlarla aynı dağda durduklarını fark etmiyordu. Bunlar tartısı dünya terazisine sığmaz yaralar, halli mahşer gününe kalmış hesaplardı. Dediğim gibi gerçekten her sayfasında binlerce ah olan bu eser aslında hepimize bu ülkenin bir nevi nüfus kaydını, bir nevi geçmişini, serüvenini anlatacak ve içtenlikle o günün insanların acılarını paylaşırken bir yandan da bize emanet bırakılan bu vatanın kıymetini bilmemiz gerektiğini En güzel dille ifade etmiş olacak. Her zaman söylediğim gibi şiddetle değil ama şefkatle öneriyorum. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.